Yavaş organik kimyaya doğru artık geçiş yapıyoruz. Evet, karbon elementine baktığımız zaman arkadaşlar karbon dört A grubunda yer alan bir element arkadaşlar. Karbonun atom numarası altı. Ee, dolayısıyla arkadaşlar elektron dağılımını yaptığımız zaman bir S iki, iki S iki, iki P iki ile biter. Değerlik elektron sayısını bulursanız arkadaşlar bakın iki artı iki değerlik elektron sayısı kaç olur arkadaşlar? dört olur. Yani e, dört tane değerlik elektronu vardır. Şimdi arkadaşlar karbon elementi bu dört tane değerlik elektronu ortaklaşa kullanarak farklı atomlarla şöyle Lewis yapısını yazarsak arkadaşlar. Karbonun dört tane tekli elektronu var bakın arkadaşlar. bir, iki, üç, dört. Yani dört tane eşleşmemiş elektronu var arkadaşlar. dört tane eşleşmemiş elektrona sahiptir. Dolayısıyla dört tane e, kovalent bağ yapar arkadaşlar. Yani hatırlayın Lewis yapısını. Eşleşmemiş elektron sayısı kadar bir atom ne yapıyordu? Bağ yapıyordu. Dolayısıyla e, farklı atomlarla ortaklaşa kullanarak bu dört elektronu dört tane kovalent bağ yapar. Yani biz organik bileşiklerde arkadaşlar karbonun bağ sayısını sürekli dörde tamamlayacağız. Sürekli dörde. Sürekli dörde. Toplamda yaptığı bağ sayısı dört olacak arkadaşlar. Bunlar tabii tekli bağ olabileceği gibi arkadaşlar. Tekli bağ olabileceği gibi ikili ya da üçlü bağda ne yapabilir? Olabilir. Yani bir atomla en fazla üç bağ yapabilir arkadaşlar. En fazla üç bağ. Tekli yapabilir, ikili yapabilir, üç bağ. Yani dört farklı bağı dört farklı atomla yapabilir. Bir atomla ikili bağ yapabilir. Aynı atomla en fazla kaçlı bağ yapabilir arkadaşlar? Üçlü bağ yapabilir. Ee, ama toplamda bağ sayısı dörttür arkadaşlar. Bakın bir, iki, üç, dört. iki tane burada var. üç, dört. üç tane burada var. Bir tane de burada var. dört. iki burada var. iki de burada var arkadaşlar. dört. Yani toplam yaptığı bağ sayısı kaç olacak? Toplam dört olacak. Ama aynı atomla en fazla üçlü bağ yapabiliyor. İkili bağ yapabiliyor ve birli bağ, tekli bağ yapabiliyor. Yani aynı atomla şöyle dörtlü bağ ne yapamaz arkadaşlar? Böyle bir bağlanma çeşidi yok. En fazla üç bağ yapabilir diyoruz. Arkadaşlar karbon atomları arasında oluşan bağlar açığa çıkan enerji fazla olduğundan oluşan bağlar da diğer atomların kendi aralarında yaptıklarına göre daha kararlıdır. Yani e, karbon atomu arasında bir bağ oluştuğu zaman arkadaşlar bu bağın enerjisi, yani karbon karbon arasındaki bağın enerjisi yüksek.
E, ne anlama geliyor bu? Arkadaşlar bunun anlamı şu. Bağ kararlı demektir. Kararlı ne demek hocam? Kırılması zor demektir arkadaşlar. Kırılması zor. Yani bağın kararlı olması, bu bağın kırılmasının zor olduğu anlamına geliyor. Bu neye sebep oluyor? Ee, diğer atom ya da atom gruplarıyla çok sayıda bağ yapabilir. Yani zincir uzadıkça uzuyor arkadaşlar. Yani karbon, karbon bağı sağlam olduğu için zincir uzadıkça uzuyor ve bu nedenle de karbon atomu düz ve dallanmış zincirli, halkalı, aromatik yapıya sahip birçok neyi oluşturabiliyorlar arkadaşlar? Bileşiği oluşturabiliyorlar arkadaşlar. Karbonun böyle bir e, özelliği var. Bu bağın sağlam olması çok uzun zincirli molekülleri meydana getirebildiği gibi halkalı ve aromatik bileşikleri de ne yapabiliyor? Meydana getirebiliyor. Bakın karbonun bazı bileşikleri verilmiş arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada <clears throat> karbonun bağ sayısı dörttür arkadaşlar. Yani şunu şöyle açarsak biraz. Bakın C H üç. Bu yarı açık formülü arkadaşlar. Tam açık formülünü yazarsanız, yani şu üç hidrojen açarsanız açılım böyle olur. Şöyle C H ikiyi açıyorum. C çift bağ O H. Arkadaşlar bakın karbonun bağ sayısı hepsinde dörttür arkadaşlar. Şu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Şuradaki karbon için düşünürsek bu bir, şu iki, şu üç, şu dört. Buradaki karbon için düşünürsek bir, iki, üç, dört. Bakın e, karbonun bağ sayısı sürekli kaçtır arkadaşlar? dörttür. Yani bağ sayısını sürekli dörde tamamlar. Mesela şu bileşiği açarsak arkadaşlar açalım. Evet, buradaki karbonun bağ sayısı da dörttür. Bakın bir, iki, üç, dört. Şunu sayalım. bir, iki, üç. Şurada bir hidrojeni unutmuşum arkadaşlar. Şu hidrojeni de şuraya yazarsam. dört. Yine buradaki bir, iki, üç, dört. Bakın karbon sürekli bağ sayısı kaç olacak? Organik bileşiklerin hepsinde dört olacaktır arkadaşlar. Ee, bu şekilde dörde ne yapacağız biz? Tamamlayacağız diyebiliriz.
Arkadaşlar karbon allotroplarıyla alakalı video bilgisi var. İstiyorsanız onu seyredebilirsiniz. Ee, video bilgisi varmış arkadaşlar bununla alakalı. Şimdi karbon allotroplarına bakacak olursak arkadaşlar, e, nedir allotrop? Neydi onu bir hatırlayalım. Uzaydaki aynı atomun, yani aynı tür atomun farklı sayı ve dizilişte bir araya gelmesiyle oluşan maddelere biz ne diyoruz? Allotrop diyoruz arkadaşlar. Oksijenin iki tane allotropu var mesela arkadaşlar. Biri oksijen gazı, biri de ozon. İkisinin yapı taşı da ne? Oksijen. Ama dizilimi birbirinden nedir arkadaşlar? Farklıdır bakın. İkisi de oksijenden oluşmuştur. Ama biri oksijen gazıdır, biri ozon molekülüdür. İşte yapı taşı aynı. Aynı atomun uzayda farklı dizilimiyle meydana gelen yapılara biz ne diyoruz? Ee, allotrop diyoruz. Yani bunlar aynı tür atomlardan oluşmasına rağmen arkadaşlar, allotropların fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden nedir arkadaşlar? Farklıdır. Burası önemli. Yani aynı elementte meydana gelseler de fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden nedir? Farklıdır diyoruz. Arkadaşlar kar, e, karbonun doğal ve yapay allotropları var. Arkadaşlar karbonun elmas, grafit gibi, elmas ve grafit doğal allotrop arkadaşlar. Yani doğada kendiliğinden bulunan allotropu. Ama fuleren ve grafen gibi maddeler, fuleren ve grafen gibi maddeler ise yapay allotropudur. Ne demek yapay? Arkadaşlar e, laboratuvar şartlarında özel yöntemlerle e, üretilmiş olan maddelere biz ne diyoruz? Yapay diyoruz. İşte fuleren de grafen yapay, elmasla grafit nedir arkadaşlar? Doğal, yani e, doğada kendiliğinden bulunan allotroplardır. Evet arkadaşlar, kaç tane allotropu var demek ki? Dört tane. E, elmas ve arkadaşlar e, grafit doğal allotropu, fuleren ve grafen ise yapay allotropudur. Arkadaşlar dikkat ederseniz hepsinin temel taşı karbon atomu arkadaşlar. Hepsi karbon atomu. Ee, şöyle molekül modeline baktığınız zaman elmasta <clears throat> bir karbon atomu dört tane karbona bağlıdır arkadaşlar. Yani modeli e, ortada bir karbon düşünün arkadaşlar. Bu karbon atomu dört tane karbon atomuyla arkadaşlar e, bağ yapmış durumdadır. Grafite baktığımızda e, grafitte de durum arkadaşlar bu halkalar bakın altıgen halkalardan oluşuyor. Altıgen halka tabakasından oluşuyor. Bu tabakalar üst üste dizilmesiyle altıgen karbon halkalarının üst üste dizilmesiyle arkadaşlar e, grafit oluşuyor.
Fullerin dediğimiz şey futbol topuna benzeyen yine altıgen halkalarda karbon var. Altıgen halkalardan oluşan futbol topuna benzeyen bir e, yapı arkadaşlar. Küresel bir yapı yani. Grafene baktığımızda tek tabaka arkadaşlar. Yine burada burası da altıgen halkalarla dizilmiş olan tek tabakadan oluşuyor. Dediğim gibi e, arkadaşlar allotropların fiziksel ve kimyasal özellikleri birbirinden mutlaka farklıdır. Aynı elementten oluşmasına rağmen. Arkadaşlar nanoteknoloji diye bir bilim var. Nanoteknoloji sayesinde e, işte fullerin ve grafen gibi maddeler veya karbon nanotüp gibi maddeler ne yapılıyor? E, karbondan yeni allotrop üretilerek yeni malzemeler farklı alanlarda ne yapılıyor? Kullanılıyor. Arkadaşlar e, karbonun e, en bilindik şeyi allotropu elmas. Arkadaşlar elmas düzgün kristal yapıya sahip olan bir allotropu. Tabii çok değerli bir madde arkadaşlar ve gösteri simgesi aynı zamanda. Elmas bu şekilde. Elmasta bir karbon atomu dört tane karbon atomuyla ne yapmıştır arkadaşlar? Bağ yapmıştır. Dört tane karbon atomuyla bağ yapıyordur. Bu yani biz bunu molekül şeklini ileride göreceğiz arkadaşlar. Molekül modeline düzgün dört yüzlü diyoruz. Düzgün dört yüzlü diyoruz arkadaşlar. Şöyle. Yani bunun dört tane yüz oluşuyor. bir, iki, bir de altta var üç, bir de öbür tarafında var dört tane arkadaşlar. Şu karbonları birleştirdiğiniz zaman dört tane eşit yüzden oluştuğu için düzgün dört yüzlü adını alıyor. Arkadaşlar elmasın özelliği nedir? Elmasın özelliği şu: çok sert olmasıdır arkadaşlar. Yani bilinen en sert doğal maddelerden biri olur. O yüzden arkadaşlar cam kesme aleti, delici, matkap uçu yani taş yontucu aletlerde kullanılan e, bir maddedir arkadaşlar. Tabii elmasın bu kadar sert olmasının nedeni yapısındaki karbon atomlarının bağlanma şekliyle alakalı. Dediğim gibi düzgün dört yüzlü şekliyle bağlanıyor arkadaşlar. Yani dört karbon atomu, bir karbon atomu çevresindeki dört tane karbon atomuyla ne oluşturuyor arkadaşlar? Bağ oluşturuyor. Bakın şurada daha net gözüküyor. Şu karbonun e, çevresindeki dört karbon atomuyla bakın bir, iki, üç, dört. Yine bu da aynı şekilde. Şuradaki karbon da aynı şekilde. bir, iki, üç, dört. Yani dört tane e, karbon atomuyla kovalent bağ yaptığı için arkadaşlar bu e, yapıya çok dayanıklı, sert özelliği kazandırıyor. Bundan dolayı serttir diyoruz. Peki arkadaşlar e, Elmas elektriği iletmez ama arkadaşlar elektriği iletmediği halde ısıyı çok iyi bir şekilde ne yapıyor arkadaşlar? Elmas iletiyor. Elektriği iletmez fakat ısıyı iletiyor. Bunu da bilmiş olalım. Bu arada arkadaşlar bundan iki yıl önce Ö S Y M bununla alakalı soru sordu arkadaşlar. Yani karbon allotropu ile alakalı soru sordu. Yani hani bu konuyu biraz daha önemseyerek dinleseniz iyi olur. Sonuçta biraz bilgi ve biraz da ezbere dayanıyor arkadaşlar. Bundan iki yıl önce bunların allotroplarıyla ilgili soru geldi. Onu da belirtmiş olalım. Evet. E, karbonun bir başka doğal allotropu arkadaşlar. Grafit. Bakın grafitin yapısı burada görünüyor. Bakın altıgen, altıgenler var burada. Bu altıgenin her birinin köşesinde karbon atomu var arkadaşlar. Bu altıgenlerden oluşan bir tabaka var. Bu tabakalardan birkaç tanesinin bu şekilde üst üste e, dizilmesiyle oluşan yapıya biz ne diyoruz? Grafit diyoruz. Yani tek tabak olmayacak arkadaşlar. Altıgen halkalardaki bu karbon atomları bir tabak oluşturuyor. Bu tabakaların üst üste dizilmesiyle de grafit meydana geliyor arkadaşlar. Bu tabakalar arasında zayıf etkileşimler var arkadaşlar. Zayıf etkileşim yani Van der Waals etkileşimleri var arkadaşlar. Van der Waals etkileşimler bu tabakalar arasında zayıf etkileşim olduğu için tabakalar kolayca birbiri üzerinde kayabiliyor arkadaşlar. Etkileşim zayıf olduğu için. İşte bu grafite hangi özelliği kazandırıyor? Kayabilmesi, yumuşak olma özelliğini kazandırıyor. O yüzden arkadaşlar e, kurşun kalem ucu, yani kalem ucu yumuşak olduğu için yazabiliyor zaten. Grafitten yapılıyor. Yani biz kağıda kalem değdirdiğimiz zaman bu tabakalar birbiri üzerinde e, kayarak yazmayı ne yapmış oluyor arkadaşlar? Sağlamış oluyor. Dediğim gibi grafit siyah renge, parlak bir görünüme ve yumuşak bir yapıya sahiptir. Grafitte karbon atomu yine burası önemli arkadaşlar. Altıgen halkalar şeklinde e, dizilmiştir. Bu altıgen halkalar bir tabakalar halinde. Tabakalar arasında da zayıf bağlar bulunur. Van der Waals etkileşimi yani. Grafit yapısında bulunan e, pi bağlarındaki elektronların hareketinden dolayı ısı ve elektriği ne yapar? İletir. Burası önemli arkadaşlar. Bakın ısıyı ve elektriği ne yapıyor arkadaşlar? İletiyor. Elmas ne yapıyordu? Elektriği iletmiyordu ama ısıyı iletiyordu. Artık grafit hem ısıyı iletiyor arkadaşlar hem de elektriği ne yapabiliyor? Ee, iletebiliyor. Tabii elektriği iletmesi ve erime noktasının yüksek olması grafitin kullanım alanını da oldukça genişletiyor arkadaşlar.
Mesela erime sıcaklığı çok yüksekmiş mesela. Bakın üç bin beş yüz üç bin beş yüz yirmi yedi derece. Yani bu da ne anlama geliyor? Isıya karşı dayanıklı olması demektir. Bu yüzden metalürji ve döküm potalarının yapımında kullanılıyormuş arkadaşlar. Grafit dediğimiz madde erime sıcaklığı ne diyoruz? Oldukça yüksek diyoruz. Başka nerede kullanılıyor? Söyledik arkadaşlar. Kurşun kalem ucu yapımında, kuru pil üretiminde, yine makine parçalarının üzerine yapışma özelliğinden dolayı yağlama malzemesi olarak e, kullanılan bir madde imiş. Evet arkadaşlar, şimdi saydığımız, buraya kadar saydığımız iki tane e, allotrop yani elmas ve grafit doğaldı. Yani doğada kendiliğinden bulunuyordu. Artık bu ikisi arkadaşlar, yani fuleren ve grafen, bunlar yapay olan allotroplar. Yani laboratuvar ortamında özel yöntemlerle üretilen e, allotroplardır arkadaşlar. Fulerene bakıyorsunuz, şekli şu arkadaşlar, futbol topuna benzeyen küresel yapıda. Bakın yine altıgen ve beşgen halkalar olabiliyor. Bu halkaların her bir noktasında şuralarda karbon atomu var. Bakın ne anlıyorsunuz buradan? Bir karbon atomu kaç karbonla bağ yapmış durumda? üç tane arkadaşlar. Bak. bir, iki, üç. Belirli sayıda karbon atomunun bir araya gelmesiyle oluşturulan e, fuleren oluşturulan yapılara fuleren diyoruz. Top, tüp ve çubuk ve halka şeklinde sınıflandırılabilir. Yani farklı şekilleri yapılabiliyor buna. Yapay bir allotrop olduğunu söyledim. Biraz grafite benziyor ama grafitten çok farklı. Ee, yani tabii karbon atomları fullerin tabakalarında beşgen olarak, altıgen olarak ya da yedigen olarak, halkalar olarak dizilebilir. Grafitte neydi arkadaşlar? Altıgen halkalar vardı. Bunu unutmayın. Bu halkaların ana düzlemde kıvrılması ve e, ile küresel bir yapı oluşturuyor. Futbol topuna benzeyen. Arkadaşlar bunun önemi nedir? Ee, güneş pillerinde, hidrojen yakıt depolarında, kurşun geçirmez yeleklerde e, kullanılan bir yapıdır arkadaşlar. Yani bu da sert aslında. E, oldukça sert bir madde ve ısıdan etkilenmeyen bir madde arkadaşlar. O yüzden bu gibi alanlarda ne yapılıyor? Kullanılabiliyor. Arkadaşlar grafene bakıyoruz. Grafen sadece karbon atomlarından oluşan sistemler arasında karbon atomunun iki boyutlu allotropu olan grafen, diğer allotropların elektronik özelliklerinin e, anlaşılması için önemli bir yere sahip arkadaşlar. Şimdi burada ne oluyor ona bakalım.
Grafende nasıl dizilmiş? Grafende de arkadaşlar karbon atomlarının altıgenlerden oluşan bal peteği örgü yapısında sıralanmasıyla elde ediliyor arkadaşlar. Hani şöyle düşünün. Grafitte altıgen halkalar e, bir platform oluşturuyordu ya. Bundan birkaç tanesi üst üste diziliydi. Artık grafende yine altıgen halka var ama tek bir tabaka var arkadaşlar. Yani tek bir karbon atomundan oluşuyor. Şöyle anlatayım. Bakın bunun üzerinde başka tabaka yok arkadaşlar. Altıgenlerden oluşuyor. Şu altıgenlerin her birinin köşesinde ne var yine? Karbon atomu var. Yine bir karbon atomu, üç tane karbon atomuyla ne yapmış durumda arkadaşlar? Bağ yapmış durumda bakın. İşte bu yapıya biz ne diyoruz? Graf, e, grafen diyoruz arkadaşlar. Bu yapı grafene çok farklı özellikler kazandırıyor. Mesela saydam olma, yani ışığı geçirebilme, elektriği ve ısıyı çok hızlı bir şekilde iletme. Bunlardan başlıcalar arkadaşlar. Ee, çelikten altı kat hafifmiş ama yoğunluğu çelikten altı kat daha düşükmüş arkadaşlar. Çelikten yine altı kat daha sert. Düşünün yani çelik de oldukça sert bir madde. on üç kat, yani sert olmasına rağmen on üç kat daha fazla esnemeye sahip oluyor. Hem sert hem de esnek arkadaşlar. Yani bu e, malzemelerde istenen bir özellik. Bu yüzden arkadaşlar gelecekte küçük süper bilgisayarların üretiminde, elektronik sanayinde yani katlanabilir tabletlerde, kirlenmeyen kıyafetlerde, işte tıbbi cihazlarda birçok alanda ne yapılabiliyor? Kullanılabiliyor. Arkadaşlar elektriği ve e, ısıyı çok iyi iletir dedik arkadaşlar. Oldukça da sert bir maddedir dedik. Bataryaların hızlı şarj edilmesi, radyoaktif atıkların temizlenmesi, sağlam ve güçlü aletlerin yapımı, elektronik kağıtlar, e, su geçirmeyen kıyafetler gibi çeşitli ekipmanların yapımında kullanılabiliyor arkadaşlar. Evet, karbon nanotüp var. Ee, karbon nanotüp de aynı şekilde yapay bir allotrop arkadaşlar. Karbon nanotüp şu, yani altıgen halkalar demiştik ya grafit. Grafiti büktüğünüz zaman arkadaşlar, tüp şekline getirdiğiniz zaman şu, yani şu yapıyı karbon nanotüp elde etmiş oluyorsunuz. Yani grafite uygulanan özel işlemler sonucunda e, nanometre boyundaki silindrik olan tüplere deniyor arkadaşlar.
Özelliği nedir bunların? Çok sağlam olması, elektrik iletkenliği ve ısı iletkenliği gibi özellikleri diğer malzemelere göre çok fazla olması arkadaşlar. E, bunları vazgeçilmez hale getiriyor. Mesela doğadaki en sert maddeye ne dedik biz arkadaşlar? Elmas dedik. E, ama aynı uzunluktaki çelikten daha sağlam. Bir de arkadaşlar bakır ve gümüşten bin kat, bin kat daha fazla elektrik akımı taşıyabiliyormuş. Yani bunları süper iletken e, konumuna getiriyor arkadaşlar. Bin kat fazla daha elektrik taşıyabilmesi. O yüzden elektronik nano boyutlu cihazlarda, pillerde, e, bataryalarda, organik güneş pillerinde, dokunmatik ekranlı veya biyosensörlerin yapımında nanoteknolojiden yararlanılır diyebiliriz. Evet, alıştırma var arkadaşlar. Alıştırmayı yapalım. Elmas nerede kullanılıyor arkadaşlar? Sert olduğu için doğal bir sert. Kurşun geçirmez yelek mi? Matkap ucu mu? Kalem ucu mu? Elektronik kağıt mı?
Matkap uçları.
Evet, yani sert olduğu için matkap ucunda kullanılıyor. Grafit
Kalem ucu.
kalem ucu arkadaşlar. Kalem ucunda. E, fuleren bakın, evet, kurşun geçirmez yelek.
Kurşun geçirmez yelek.
Sağlam olduğu için arkadaşlar. Grafen de e, elektronik kağıt yapımında ne yapılıyor? Kullanılıyor diyebiliriz. Evet arkadaşlar, Lewis formüllerine geçmeden önce e, bir de föyden bakalım. Soru vardır arkadaşlar. Sorulardan. Yani bundan iki yıl önce yani e, zannediyorum iki yıl önceydi. Bunlarla alakalı soru geldi arkadaşlar. Allotropi ile alakalı sözel bilgi sorusuydu. O yüzden biraz daha önemsiyorum bunu. Yani sözel deyip e, geçmemek lazım. Evet, karbon elementi ve özelliklerini söyledik arkadaşlar. Toplamda dört bağ yapacak. Organik bileşiklerde her zaman dört bağ yaptıracağız. Bir atomla en fazla üçlü bağ yapabiliyor dedik. Ama toplamda bağ sayısı dört olacak dedik arkadaşlar. Bu bağ kuvvetli. Bu yüzden e, çok uzun moleküller oluşturabilir. Düz zincirde dallanmış ve halkalı yapıya sahip bileşikler oluşturulabilir dedik arkadaşlar. Bunu da söyledik.
Ya bu özellikler birçok bileşiğin oluşumuna neden oluyor. Evet, karbon allotropundan da bahsettik arkadaşlar. Ee, aynı elementin atomlarının farklı dizilmesiyle oluşan yapıya allotrop deniyor arkadaşlar. Bunlar örnek verilebiliyor. Düzgün kristal yapıda her bir karbon atomu dört karbon atomuyla bağ yapmış arkadaşlar. Şurada dört tane karbonla bağ yapılmış durumunda. Hatta biz bunu dokuzuncu sınıfta e, şeye sokmuştuk arkadaşlar. Kovalent e, şey ağ örgülü kristalle sokmuştuk. Hatırlıyor musunuz? E, katıları sınıflandırırken. En sağlam yapıda olup en sert madde arkadaşlar. Elektriği iletmediğini, ısıyı çok iyi ilettiğini söyledik. Grafitte de aynı durum. Altıgen halkalardan oluşmuştur. Tabakalar arasında zayıf etkileşimler vardır dedik arkadaşlar. Bakın. Kesikli çizgiyle gösterilmiş tabakalar. Karbonun yapay allotropudur fuleren. Beşgen, altıgen ve yedigen olabilir. Karbonun nano yapılarıdır dedik. Top, çubuk ve tüp şeklinde olabilir arkadaşlar. Ee, özel yöntemle üretiliyorsa biz bunlara ne diyorduk? Karbon nanotüp adını veriyorduk. Evet, elektronik sanayinde de yoğun olarak kullanılıyor. Grafen var arkadaşlar. Grafen de aynı şekilde tek tabaka bakın. Burada daha net gözüküyor. Yani bir karbon atomu üç tane karbonla bağ yapmış durumda. E, fullerenler yine futbol topuna benzeyen küresel bir şekil. Tabi arkadaşlar bunun silindirik yapısı da olabilir. Silindirik bir yapıya dönüştürürseniz bunu karbon nanotüp olur. E, futbol topuna benzediği için de Buckminster Fulleren ismi veriliyor. Yani farklı şekilleri üretilebiliyor arkadaşlar. Grafende bal peteği düzenindedir arkadaşlar. Yine bal peteği düzeninde özel bir yöntemle ne yapılır? Elde edilir. Evet arkadaşlar bir e, on dakika ara verelim. on dakika sonra tekrar kaldığımız yerden devam edeceğiz.